Selamlar çok sevgili YouTube. Bad Parenting, kötü ebeveyn diye bir oyun oynayacakmışız. Canım Kick chatimle beraberiz. Size çok selam söylüyorlar. Hemen kameranın altındalar. Sizler de onlara selam söylerseniz memnun oluruz. Ay bir de lütfen video hoşunuza giderse beğeni tuşuna basıp bir de yorum yapın. Bir de oynamamı istediğiniz oyun varsa onları da yazabilirsiniz. Boş yorum atmak istemezseniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bu oyunun sesi niye bu kadar rahatsız etti beni bilmiyorum. Anne, eve niye geç geldin? Hadi ama işim ile meşguldüm çocuğum. Bana biraz anlayış gösterir misin? Hı? Ama bugün benim doğum günüm anne. Aa, aa, tabii ki bunu biliyorum. Ben doğurdum seni. O zaman hediyem nerede? Daha önce hiç Bay Kızıl Surat'ı duydun mu? Bay Kızıl Surat, uslu çocuklar doğum günlerinde uyuyakaldıklarında gizlice onlara hediyeler bırakırmış. Ya? Gerçekten mi anneciğim? Tabii. Eğer hediyeni almak istiyorsan doğruca yatağına gitmen lazım. Hemen yatağıma gidiyorum anne. Bay bay. Yine çocuğu kandırıyorsun. Bu eve kaçıncı geç gelişin? Çalışıyordum ve vardiyam geç bitti. Saçmalık. Hala benim bir aptal olduğumu düşünüyorsun. Ya bir şey söyleyeceğim. Sinirim bozuldu ya. Hey küçük pislik, odana dön. Otobüse de biner miyiz babacığım? Oradaki hep yetişkin muhabbetlerine kulak misafir olma. Tamam. Allah belanızı vermesin sizin. Eve bak. Ne yapacağım lan? <coughs> Oğlum ne yapacağım? Burası benim odam değil mi? Hep beraber. Bay Kızıl Surat bana hediye getirecek. Acaba bana ne hediye getirecek? Evi gezmem. Hep beraber yaşayalım.
Hep beraber. Ne oluyor lan? Kaba sakal. Kanka ne yapıyorsun? Aa, hediye getir. Kalkıp. Ya sıçayım ya. Ana. Yoksa bu Baykuş surattan bir hediye mi? Yok artık. Ne haber, ben Ron. Ne? Konuşabiliyor musun sen? Tabii ki, çünkü ben sihirle yaratıldım. Adım ve görünüşüm benimle aynı. Aynen öyle. Usta. Kanka bir şey <laughs> söyleyeceğim. Bunu tamam. Ama boynum biraz gevşemiş gözüküyor. Sorun değil. Ustam bazen hatalar yapar. Hatta bu diğer oyuncak bebeklere kıyasla küçük bir kusur. Artık asıl önemli olsun. <laughs> Neresi korku oyunu lan bunun? Kulağa harika geliyor. Beraber oyun oynayalım mı? Ustam oyuncaklarımı gardıroba sakladı. Ya getiririm, ayıp ediyorsun ya. Ayıp ediyorsun, getiririm bak şimdi. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş, ben satarım. Tekrar deneyebilir misin? Tabii. Açamıyorum. Hayır, hayır. Başka bir şey yapmak ister misin? Acıktım. Sen bebeksin salak. Yemekte mi yiyorsun? Hayır. Yemeği yiyecek olan sensin. Ama ben de yediğin her şeyi hissedebiliyor olacağım. Aa, vudu bebeği yapmış la. Ustam senin bütün algılarını ve duygularını bana bağladı. Bu yüzden seni kolaylıkla anlayabiliyorum. Oha, harika. Gidelim yemek yiyelim.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım, ustamın kürkü sarıdır, satsam 15'li. Bu kağıdı gecenin saat 1'inde okuyorsun değil mi? Uykucu, en sevdiğin yemeği hazırladım ve buzdolabına koydum. Bu yüzden yemeden önce ısıtmayı unutma. Ayrıca son zamanlarda yemek yemeyi ihmal ettiğini fark ettim. Biliyorsun ki evde pek vakit geçiremiyorum. Bu yüzden lütfen kendine dikkat et ve beni endişelendirme. Bir şey daha, yemek yedikten sonra ilaçlarını almayı unutma. Mom. Okay mom. Ne diyor ya? Ne diyor oğlum? Oğlum burada... Ben bunu nasıl bırakacağım? Bırakamıyorum ki yani. Aa, koyuyormuşuz lan. Ay çok da tipsiz ya. Ya satarı. Oha, elime geldi lan. Nasıl ya? Oyuna bak anasını satayım. En sevdiğin yemeğin bu demek. Sana birkaç sihir gösterisi yapmamı ister misin? Evet evet. Lütfen. Tamamdır. Bu tabaktaki yemeğin asla O siktir. Tükenmeyen cips. Yemeği her bitirdiğinde eski haline dönecek diyor. Onun ne avradını? Baba, aile ekonomisine katkıda bulundum. Başka neler yapabiliyorsun? Lan! Kanka? Oo! Ya oyun beni sağa sola döndürtmüyor. O kötü ya. Kendisi şey yapıyor. Ne oldu? Neydi böyle? Bilmiyorum. Sen tahmin et. Eyvah şişe. Babam beni mahvedecek. Umarım hala uyuyordur. Baban mı? Onun hakkında endişelenme. Babam ustamı uzak bir yere götürdü. Yok babam ustam baban nereye gitti lan? Kanka babamızı galiba. Aa, kaç tane bebekten var lan?
Ben yatacağım uyuyacağım ben sikerler. Babam nerede? Dediğim gibi ustam babanı uzak bir yere götürdü. Neden? Çünkü baban kötü biri. Sana sürekli vuruyor ve bağırıyor. Böyle ebeveynlerle senin gibi çocukları korumak için ustam tarafından uzağa götür. Kız babama ne yaptınız? O kötü biri. Kanka benim babam o. Babamı bırakın. Pekala pekala ama bu ustamın hiçbir hoşuna gitmeyecek. Sıçarım lan ustana. Ne götür beni. Ya dolabın içine sokacaktım ya. Evet, Narnia günlüklerine hoş geldiniz arkadaşlar. Allah belanı vermesin. Ya açamıyorum. Kanka ne alaka? Annemin gardırobundan mı gireceğim? Bu yanlış Narnia'ya geri gidiyorum. Oh! Bu gardıroplar portal işlevi görebiliyor. E E Bir bakayım bir. Bakayım ne oluyormuş. Ya siktiren girmem ya. Yalancı pezevenk. Bu kısa yolu aktifleştirmek için birkaç şey yapman lazım. Tamam. Allah Allah. Allah Allah. Bu radyo asansör düğmesi gibi çalışacak. İlk önce bir frekans seçmen gerekiyor. Tamam. Ana. Yanlış. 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 Burası değil. Bura mı?
Sen de benimle geliyorsun, yürü. Ya. Bu havadan gidilme. Onun oranı. Merhabalar abi. Abla, babamı gördünüz mü? Merhabalar. Babamı arıyorum. Babanı tanımla. Babamın adı Bruce. Biraz bekleyin lütfen, kontrol ediyorum. Bu arada bir sürü Bruce var. Başka detay var mı? Bahsettiğim Bruce iyi bir Bruce mu yoksa kötü bir Bruce mu? Babam çabuk sinirlenen bir Bruce. O kötü bir Bruce yani. Hemen bakalım. Fulya Hanım, kasırcam. Burada hala birisi kötü var. Daha spesifik bir detay ver lütfen. Başka neler yapar? Genellikle bağırır. Bilgi hala yeterli değil. Bazen bana vurur. Ve tokat da atar. Ve hepsi bu kadar. Kapı arkanda. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, korkmadım ki. <laughs> Be. Aha, ödün koyuyor. Aynı senin gibi ailesini bulmaya çalışan çocuklarız. Biz bir süre burada takılacağız. Katılmak ister misin? Bak. İyi geceler canım. Ana. Baba. Kanka ben seni cezalandırmıyorum. Babacım benim ben. Lütfen beni cezalandır. Yok biraz daha şey. Lütfen beni cezalandırmayı bırak. O sana ne yaptı babacığım? Hadi eve dönelim. Yoksa Bay Kızıl Surat ikimizi de götürecek. Oğlum ne olmuş babamıza lan? Oğlum. Büyü mü? Pıştık o. Oh. Anne? Anne ya. Neden gardıropta saklanıyorsun? Bay Kızıl Surat babamı götürdü anne.
İyi mi olmuş? Dalga geçmiyorum anne. Uzun hikaye anlatmama izin ver. Oyuncak bebek mi? Sen nereden biliyorsun? Elbette biliyorum. Bugün ilaçlarını almadığın için. Elbette biliyorum bugün ilaçlarını almadığın için. Bu tür halüsinasyonları ilk kez görüşün değil. Her seferinde farklı bir hikaye anlatıyorsun ama her hikayenin ortak noktası o aptal oyuncak bebek. Önceki seferleri hatırlamıyor musun? Hayır. Öf. Deliyim anne, ne anlamıyorsun? Her neyse yatağa dön, çoktan gece yarısı oldu. Tamam. Bu havadan gidilmez yağmur. Korkmuyorum bu arada. Ana, oğlum iyi değiliz biz ya. İyi misin? Anne iyi değilim anne be. Anne iyi değilim ya. Korkmuyorum bu arada. Psikolojikmiş galiba bu. Ay sabahlamış anamız ya. Şimdi daha iyi hissediyor musun? Evet anneciğim. O bay kızı. Sorun yok. Yarın evde kalıp seninle ilgilenebilmek için işten izni aldım. Alacağım. Gerçekten mi anne? Bana söz ver, belki babamı ben... <laughs> Ya annem de korkutucu duruyor aynen ya. Şimdi uykuna git. Tamam. Anne? Ya of ya, yalan söz söylemiş annem ya. Yalan söylemiş ya. Yalancısın sen, yalancı. Ne olursun gitme dur. Unuttun mu? Ne oldu sana? Ustam beni fena dövdü. Dün olan şeyler hoşuna gitmedi. Özür dilerim. Ya tamam ya. RP yapmayacağım. Dümdüz oynuyorum.
Ne? Oldu işte bir şekilde. Oğlum nereye kaçıyoruz ya? Nasıl kurtaracaksın? Oğlum oyuncak iyiymiş şimdi, anlamadım. Götümü de kaşıdım. Ha pardon. Büyüymüş o. Ne bu? Onu yenmemize yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Bu Bay Kızıl Surat'ı yenmek için gereken büyü. Hadi acele et de gardıroba girip annenin nerede? Annem de kaldı. Ay yavşak, annemi de götürmüş. Kanka annemi de almış ya. Elem terefiş, kem gözlere şiş. Elem terefiş, kem gözlere şiş. Ne yapıyorsunuz lan? Ha! Saklan dedi. Anneme ne? Anne hey hey. Ha! Kanka. Ne oldu? Ee? Ee? Eve gidiyorum ben. Allah Allah. Oğlum annem niye ölsün? Sana ne oluyor? Ustam yenildi. Bu yüzden bana yaptığım büyü de yok oluyor. Sen yok mu oluyorsun? Endişelenme, istediğim şey buydu. Dışarı çıkıp ebeveynlerini görmelisin. Baba, anne, artık özgürsünüz. Ay!
Ana. Müge Anlı'ya gidelim, olay çıktı hakikaten. Adam kadın para getiriyormuş eve. Aa! Aa! Boşuyorum seni. Sen gideceksin. Annemi... Kızıl sakal babamız mı lan yoksa? Ay! Ne yapacağım ben? Ne yapmam gerekiyor? Aa! Ana!
Ne oluyor? Tik tak bum. Tüm onlar yok oluyor. Yine başlangıç. Ay. 14 gün mü? Annem? Aa, annem de deli hastanesinde. Yo ama annem bilmiyor ki. Annem nerede? Nasıl lan? Annemiz delirmiş. Yo, polise mi şey yapıyor, anlatıyor. Yok. Suçumuz çocuk olmak. Bu ne? Aa.
Ya. Bunlar da ölen çocuklarmış.